Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Çukur dizisinde canlandırdığı Vartolu karakteriyle milyonların gönlünde taht kuran Erkan Kolçak Köstendil dizinin sona ermesiyle birlikte Hollanda'ya taşınmıştı. Daha önce Bursaspor altyapısında kalecilik yapan ve hayalinin hep kaleci olmak olduğunu belirten ünlü oyuncu bu hayalini gerçekleştirdi. Köstendil, Hollanda ekibi Amsterdam Gençlerbirliği takımına transfer oldu. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ünlü oyuncu takımla antrenmanlara başlarken transferde emeği geçenlere sosyal medyadan teşekkür etti. Ünlü oyuncu Erkan Kolçak Köstendil, Hollanda takımı Amsterdam Gençlerbirliği ile resmen sözleşme imzaladı. Hollanda ekibinin yeni kalecisi olan Köstendil takımla antrenmanlara çıkmaya başladı. Sosyal medyadan açıklama yapan ve fotoğraflarını paylaşan ünlü oyuncu, yeni takım, yeni ev, yeni aile, Amsterdam Gençlerbirliği transfer için Başkan Orhan Aslan'a, Nevin Pala'ya, hocamız İmdat İlgu'ya ve menajer Onur Çelik'e teşekkürler diye yazdı. Peki arkadaşlar, ünlü oyuncunun yeni mesleği hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.